Kanada Toronto NBA maçı ve ABD Ulusal Marşı böyle yuhalanıyor. Buz hokey maçında da aynı sahneler yaşandı. Gerçekten inanılmaz, öngörülemez gelişmeler yaşanıyor. İki kardeş, ayrılmaz müttefikler, sınır komşusu, sınır kardeşliği, aynı milletler, aynı dili konuşuyorlar. Aralarında sadece bir sınır var. O da zaten çok önemli değil. Serbest ticaret anlaşması var. Her türlü geçişkenlik mümkün. Kültürel olarak da, sosyal olarak da. Kanada, Amerika. Kanada ve Amerika arasında ne oldu da bir hafta 10 gün içinde köprüler böyle atıldı? Muazzam gelişmeler yaşanıyor. Sadece ABD'nin 3 önemli partnerine, ticaretinin yarısına yakınını yaptığı Meksika, Kanada, Çin'e böyle bir savaş başlatması, tarif denilen yani gümrük vergileri koyması bütün dünya piyasalarını sarstı. Avrupa Birliği'ne de gelecekte gümrük vergisi uygulamayı planladığını söyledi. 2023 verilerini getireyim, yani ezbere konuşmuyorum. 2024 verileri henüz çıkmadığı için bilmiyoruz. Toplam ihracatı 2 trilyon, ithalatı 3 trilyon dolar. En fazla ihracat yaptığı ülkelerde Kanada ilk sırada. Toplam ihracatı yarım trilyon, ithalatı işte yaklaşık yarım trilyon dolar. En büyük ticaret ortağı Kanada'nın ABD. Yani Kanada'yı da bir yönüyle baltalıyorsun. İhracatının %80'ini, ithalatının %55'ini ABD ve Meksika ile gerçekleştiriyor. Şimdi Meksika'da etkilenince dolayısıyla Kanada Meksika yüzünden de ayrıca bir sıkıntı yaşamaya başlıyor. Devam edelim. 2023'te Amerika'nın Meksika'dan ithalatı Çin'den yapılan ithalatı geride bırakıp 475 milyar dolara çıkmış. Çok mühim ticari partnerlerden bahsediyoruz. Diğer rakamlar aşağıda. Meksika, Kanada ve Çin'le birlikte ABD'nin en büyük ticaret ortağı. Ve sen bu üç büyük ortağı, üç büyük partnere bir anda savaş açıyorsun. Küresel piyasalar gerçekten sarsıldı. ABD doları yükselmiş. Potansiyel ABD gümrük vergisine maruz kalan ülkelerin para birimleri düşmüş. Kanada doları ABD doları karşısında son 20 yılın en düşük seviyesinde. Meksika pesosu dolar paritesi de son 4 yılın en düşük seviyesinde.